Da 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 da. Elif Ada'nın yeni oyuncakları bunlar. Elif Ada babasıyla oyuncakçıya gitmiş. İnanamıyorum. Neler aldın öyle? Wow! Harika. İnanamıyorum. Evet. Uçurtma alırken bunları da almışlar. Wow! Elif Ada harika şeyler almışsınız anneciğim. O ne?
Helikopter.
Helikopter de mi aldın? Ha, Chelsea nerede Chelsea? O Barbie. Chelsea'yi göster. Bak Chelsea de burada. Bak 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 bak. Evet. Babası şimdi açıyor. Kuracak, pillerini takacak. Değil mi anneciğim?
Ama bunun pili bitmedi.
Heh.
Çünkü o Chelsea.
Çünkü o Chelsea.
Hadi bakalım açalım.
Hadi bakalım.
Vay.
Babasıyla birlikte açıyor Elif Ada oyuncaklarını.
Tenceresi.
Ay, Chelsea'nin tenceresi. <laughs> O da tavası. Ay, çok güzeller anneciğim.
Minik minikler, minikler.
Evet, minicikler. Bakın arkadaşlar, mikrofon bile almış Elif Ada'nın mikrofonu vardı ama yeni mikrofon istemiş babasından. Ay, <laughs> o nasıl bir mikrofon ya? Onun pili var mı?
Bak.
Yok herhalde, çalışmadığına göre.
Böyle söylüyorlar ya. Bunlar böyle söylüyor işte.
<laughs> Öyle mi söyleyeceksin? Ay, çok güzeller, çok tatlılar ya.
Bak bu da var.
Evet, evet anneciğim, çok tatlılar. Ay, ay, ay. <laughs> Elif Ada.
Yatak var içinde.
Evet, babası Elif Ada'ya neler almış böyle? Bir uçurtma almaya gittiniz Elif Ada, neler aldırmışsın babana?
Evet, göstereyim mi onu da, dur.
Göster. Uçurtmasını da getiriyor arkadaşlar.
Hah, getirdim işte.
Burada küçücük tencereler, tavalar var.
Da.
Göster bakayım. Wow, harika Elif Ada. Renkli renkli. Çok güzelmiş tatlım. Uçuracak mısın onu?
Evet, havada.
Aa.
Evet.
Evet, baban onu da kuracak. Şimdi babası oyuncaklarını açıyor Elif Ada'nın. Pillerini takıyor değil mi anneciğim?
Bak. Bak bu da böyle, bu da böyle, bu da böyle basıyor.
Evet.
Bu da var.
Evet, onu da gördük.
Bunlar da var.
Evet. Onlar da var arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok ufaklar.
Ay
Aa, babası birisinin şeyini taktı, pilini taktı. O ne? Fırın. Ay Elif Ada harikaymış. Bakabilir miyim? Aa, harikaymış tatlım. Açma kapama yerine bas bakalım. Dur dur. Evet. Oraya tavayı koyuyorsun. Hadi koy bakalım. Evet. Kapatıyorsun. Evet. Aç bakalım. Aa, kız ışığı da yanıyor Elif Ada.
Ya yemek oluyor, yemek yemek.
Aa. Yemek yapıyormuş Elif Ada arkadaşlar.
Oldu.
Oldu. Çıkart bakalım. Ay çok güzelmiş Elif Ada.
Bu tarhana çorbası.
Şimdi tarhana çorbası mı yapıyorsun? Elif Ada tarhana çorbasını çok seviyor. O yüzden tarhana çorbası yapıyor şimdi, değil mi?
Hı hı. Hı.
Elif Ada çok harika ya. Çok da ses çıkartıyormuş ama.
Oldu.
Oldu. Evet. Babası da bir yandan. Oo, neyi yapıyor Elif Ada baban?
Helikopter.
Helikopter. Evet.
Oy.
Oy.
<laughs>
<laughs> Helikopterini yapıyor babası da.
Hadi şimdi bu yemekleri alalım.
Evet. Ham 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 yedin.
Hadi şimdi tekrar aç.
Aa, orada da bir ev var Elif Ada. Ne evi aldın? Bakayım, göster. Getir arkadaşlara onu da göster Elif Ada.
Okut evi, okut. Kapısı da açıldı zaten.
Wow, çok güzelmiş Elif Ada. Sen mi beğendin bunların hepsini?
Evet. Evet.
Gerçekten mi? Harika. Ay o fırın çok hoşuna gitti ama senin belli.
Yemek koydum.
Evet, yemek koydu arkadaşlar Elif Ada. Şimdi kapatıyor. Fırını çalıştırıyor. Böyle ışığı da yanıyor arkadaşlar. Kırmızı bir ışık yanıyor, görüyor musunuz? Evet. Pişti. Getir bakalım şimdi ne pişirdin görelim. Ne pişirdin kız?
Omlet.
Omlet. Bayılırım omlete.
Tarhana çorbası. Tarhana çorbası.
Şimdi yine mi tarhana çorbası? Fırında tarhana çorbası pişmez ama fırında kek pişer, börek pişer. Çorbalar tencerede ocak üstünde olur değil mi anneciğim?
Ama bende ocak yok ki.
Ocağın da var. Ocağında da yemek pişirmiştik ya. Arkadaşlara çekmiştik, hatırladın mı? Ay, <laughs> çok hoşuna gitti arkadaşlar.
Televizyondan var ya.
Benim bile hoşuma gitti Elif Ada. Görebilir miyim?
Aa, harika.
<laughs>
Ay ay ay, helikopter de oluyor Elif Ada, helikopter de kocamanmış anneciğim.
Düştü. Gene koydum, gene pişti.
Helikopterin de kocamanmış.
Olay!
Ay. Woohoo! Woohoo!
Ay!
Babası helikopterini yaptı. Koy koltuğa anneciğim. Koy koltuğa. Koy koltuğa anneciğim. Görelim. Woohoo! Arkadaşlar gördünüz mü? Çok ışıklıymış. Çok güzel. Aa, bayıldım. Elif Ada. Çok güzelmiş. Bunu da mı sen beğendin?
Bir de onu kapatabiliyoruz.
Evet, bir de onu kapatabiliyoruz. Elif Ada kapattı şimdi. Göster arkadaşlarına yakından helikopterine. Wow, harika. Çok beğendim Elif Ada. Baksana. Wow, çok hızlı dönüyor. <laughs>
Bak elleyebilirsin şöyle yakından.
Ay, ay, elleri sıkışabilir anneciğim, dikkat et. Ay seni yerim. Mutlu oldun mu anneciğim?
Çok ışıklar yanıyor ki.
Çok ışıkları yanıyor annem. Çok güzel.
Çok dönüyor ki.
Evet. Çok dönüyor anneciğim. Çok güzel oyuncaklar seçmişsin Elif Ada. Babam mı beğendi, sen mi beğendin Elif Ada?
Ben. Evet.
Gerçekten mi? Bütün beğendiklerini aldın mı baban sana? Bir uçurtma almaya gittiler arkadaşlar. Bir sürü oyuncak aldırmış babasına Elif Ada. Bir sürü. Aman Allah'ım. <laughs> Aman Allah'ım. Ay çok güzel. Aa, şimdi de mikrofonunu yapıyor baban. Woo!
Bu ince pilmiş ama Elif Ada.
Woo! Aa, o ince pilmiş Elif Ada. Şimdi çalışmayacak. İnce pil gerekliymiş ona.
Evet.
Neyse, onu da başka zaman çalıştırırız değil mi anneciğim?
Bak hareket ediyor.
Hareket ediyor annem. Evet tatlım. Ay, şimdi kapattık. Şimdi kapattık.
Şimdi bunu açalım.
Evet. O çalışıyor babası. Barbie'sini açsana babası.
Oldu. Bebek oldu.
Barbie'sini aç. Barbie'siyle oynasın bakalım Elif Ada.
Tamam, evet olsun zaten.
Aa, Chelsea'yi de açın. Chelsea'yi de açın. Chelsea'yi de ver babana.
Geldi.
Ay! Ya çok tatlıymış Chelsea de. <laughs> Şımardı Elif Ada.
Vardı.
<laughs> Şımardın mı? Biliyorsun kendi şımarıklığını da. Evet.
Bak
Babası Barbie'yi de açıyor. Ay, ellerin yanacak. Ellerin yanacak. Kapat.
Yanmaz ki.
Kapat bakalım. Çok sesli çalışıyormuş bu yalnız Elif Ada.
Tamam.
Bir helikopter bile.
Sıcak.
Ay yandın mı? Ay yandı arkadaşlar Elifada. Mikrofonunu çalıştıramadık. Mikrofona ince pil gerekiyormuş.
Hadi. Şimdi.
Evet, babasıyla burada Elifada Barbie'sini almaya çalışıyor. Babası yapmaya çalışıyor. Elifada almaya <laughs> çalışıyor. Al bakalım. Gel bakalım annem, göstersene arkadaşlarına. Aman Allah'ım. Aa, burada ipleri mi var? İplerini kes babası. Şurada ipleri var. Götür babana kessin ipleri.
Hayır, kesmesin.
Anneciğim kessin. Kesmedi mi olmaz ki, saçları çıkmaz. Getir babası. Makas getir babası, keselim. Hadi kes babası. Kes bakalım.
Bir de topuklu ayakları da var.
Topuklu ayakkabıları da var. Babası şimdi kesiyor. Evet.
Saçım açmadı ya.
Tamam. Ay ay ay, sarı bir Barbie. Evet. Çok harika yalnız Elifada.
Tarağı da var.
Tarağı da var.
Koluna gelmiştir.
Ay koluna gelmiş, dur düzeltelim.
Bak kemeri de var.
Ay kemeri de var. Döndürür müsün böyle görelim.
Hı.
Ay çok süslü bir Barbie'ymiş bu.
Makyajları da var.
Aha, tarağı da var. Gördünüz mü arkadaşlar? Tara bakalım.
Bak biraz takılıyor.
Ay biraz takıldı.
Ya.
Aa, Chelsea'yi de açmış baban. Getir Chelsea'yi de. Chelsea'yi de getir.
Aa, kafası açılmamış.
Aa, kafası açılmamış babası. Kafasını kes.
Hatta.
<laughs> Şimdi şeyi kapat.
Tamam.
Ocağı kapat. Fırını. Evet.
Açalım.
Ay Elifada Chelsea'yi de kesti baban. Chelsea'yi de gösterir misin? Ay arkadaşlar. Merhaba Chelsea.
Merhaba. Yatağıma yatacağım ilk önce.
Merhaba. Evet, yatağını da getir buraya görelim. Barbie'nin yanına koy. Bu Barbie'si. Bu da Chelsea. Chelsea merhaba Chelsea.
Ayaklarını da çıkarıyorum.
Ayakkabıları da mı çıkıyor? Küçücük ayakkabıları var zaten Elifa'da.
Evet.
Hı. Hı. Neden ayakkabılarını çıkartıyorsun ya Chelsea'nin?
Çünkü yatacak.
Ha çünkü yatacak diye. Evet, yatarken ayakkabılarıyla nasıl yatsın değil mi?
Evet. Havası biraz.
Hava alsın biraz. <laughs> <laughs> Elif Ada.
Bak yüzüne geldi.
Yüzüne mi geldi tatlım?
Örtüsünü de yerden alalım.
Örtüsünü yerinde bırak bence. Örtüsü değil o, karton.
Tamam. Kalsın.
Şöyle bir karton koymuşlar arkadaşlar. Evet. Koy Chelsea'yi de üstüne. Chelsea ile Barbie yan yana.
Merhaba anneciğim.
Evet. Merhaba Elif Ada. Merhaba Barbie. Merhaba Chelsea.
Au.
Evet.
Merhaba anne, ben kalktım.
Aa, Barbie Chelsea'nin annesi mi oldu? Gerçekten mi?
Ya, anne, tamam, tamam. Değil.
Tamam tamam, giy. Aa, Elif Ada orada evi de kurmuş baban.
Ne?
Baksana.
Ya,
Evet, böyle bir ev almışlar bir de arkadaşlar, görüyor musunuz?
yat.
Aa, Barbie ile Chelsea'yi de eve getirsene. Barbie ile Chelsea'yi de eve getir. Evet. Hemen al. Hemen al. Hemen koy bakalım.
Onu çıkar.
O ocağı da fırını da çalıştırmasan olmuyor yani.
Hayır,
<laughs> Barbie ile Chelsea'ye yemek mi yapıyorsun? Ha?
evet.
Aa, Chelsea'nin orada kaldı yatağı. Chelsea'nin yatağını al çabuk. Evet. Ay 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 ay. Evet. Helikopterini de koy buraya. Hepsini gösterelim arkadaşlara.
Takıldı.
Helikopterini de koy. Ay takıldı, kolyesine takıldı arkadaşlar. Çok hızlı hareket ettin. Dur dur, eğil. Hı, tamam. Evet. Ya Elif Ada harikaymış oyuncakların.
Evet. Ben yatağıma yatmak istiyorum. Neden?
Aa, yatağına yatmak istiyormuş Chelsea. Chelsea. İyi uykular Chelsea. <laughs>
Tamam o zaman gidelim.
Tamam o zaman. Annesi de gelsin masal okusun. Hadi annesini de al. Barbie'yi de al. Hadi başla bakalım, bir varmış bir yokmuş diye. Ocağı kapatalım, çok öttü.
Orada.
Evet.
Orada.
Koltuğa otursun. Evlerinin önünde bahçeye oturdular değil mi anneciğim? Chelsea'ye orada beşik <laughs> yaptılar. <laughs> Hadi bir varmış bir yokmuş, anlat bakalım.
Bir varmış, bir yokmuş.
Evvel zaman içinde,
Her zaman içinde.
kalbur zaman içinde,
Kabul İçinde
Bir tane Chelsea varmış.
bir tane sensi varmış. Bir tane de bitmiş.
Elif Ada'nın kardeşi Chelsea. Öyle mi?
Bitmiş. Bitmiş sonra da duvar.
Evet arkadaşlar, yeni oyuncaklarını gördünüz mü? Uçurtmasını da babası kuruyor şimdi. Uçurtmasını da kurduktan sonra sizinle paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Sevgiler.
Sevgiler. Elif Ada bay bay yap.
Bye bye.
Chelsea de bay bay yapsın Elif Ada.
Bye bye.
<laughs> Bana bakar mısın Elif Ada?
Geldi. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.